Merhaba. Şimdi Mega Oyuncak markasına ait Roadmasters metro ve çekici tır oyuncağını inceleyeceğiz. Oyuncak artı üç yaş olarak belirtilmiş. Çünkü malumunuz çok kırılabilir ufak parçalar içeriyor. Ee, şöyle genel olarak baktığımız zaman çok narin ve güzel bir oyuncak aslında. Tramvay kısmı ve tırın kafa kısmı metalden. Tırın arka kısmı ise çok kırılgan ve hassas bir plastikten üretilmiş. Çocuklar için ne kadar dayanır bilmiyorum ama şöyle genel olarak bir boyutlarını göstereyim. Tramvay kısmı, metro kısmı on yedi santim kadar. Tır ise yirmi dört santim kadar. Ben bu oyuncağı internetten aldım. Trendyol üzerinden. Bir tane de hepsi burada üzerinden aldım hediyelik. İkisini de yaklaşık elli lira civarına aldım. Yaklaşık birkaç ay önce. Ee, şu anda hala elli lira civarına birkaç yerde daha satıldığını biliyorum. Ee, şöyle. Aynı zamanda bu ürünün tramvayının lacivert ve beyaz olanı var. üç renk seçeneğiyle sunmuşlar. Ee, tır kısmı hepsinde aynı kırmızı ama arka kısmında renk seçeneği sunulmuş. Hmm, gördüğünüz gibi küçük, kırılgan ama güzel bir oyuncak. Teşekkürler.